Basra halkı toplanıyor. Ya Ebu İshak, onun lakabı da Ebu İshak, İshak. İshak diye bir oğlu varmış. İshak'ın babası demek. Ya biz diyor çalışıyoruz, çabalıyoruz, ibadet de ediyoruz. Dua ediyoruz, ediyoruz, kabul olmuyor duamız. Neden diyor, neden? Dua ediyoruz, kabul olmuyor. Basra, Müslüman halka, gavurlardan bahsetmiyoruz. Müslümanlardan bahsediyoruz bizden. Neden dualarımız kabul olmuyor? İbrahim bin Ethem Hazretleri de diyor ki şu on şeyden dolayı kalpleriniz öldüğü için dualarınız kabul olmuyor diyor. On şeyden dolayı kalpleriniz öldü. Başlıyor saymaya. Bir, Allah'ı tanıdınız. Allah'ı tanımayan var mı? Gavur bile tanıyor Allah'ı. En melun kavim Yahudiler bile tanıyor. Ama hakkını veremediniz diyor Allah'ın. Allah'ın hakkını veremediniz. İki, Resulullah'ı sevdiğinizi iddia ettiniz. Ama sünnet-i seniyeyi terk ettiniz. Sünnet-i seniyeyi terk ettik. Hepimiz terk ettik. Bak camide bir tane sarıklı adam yok. Bir tane sarıklı adam yok. Ben de aşağıda olsam bende de olmayacaktı. Bakma şimdi var. Burada görevliyim diye var. Sarık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazdaki en büyük sünneti terk ettik. En basitini söyledim. Namazdan namaza bile taksak. Sakal sünnetini terk ettik. Sakalı umursamıyoruz bile. Benimkisi de çeyrek ha. Tam değil de. Sakal sünnetini terk ettik. Bunlar en basitleri. Güler yüzü, güzel ahlakı terk ettik. Peygamberi seviyoruz diyoruz ama peygamberin sünnetiyle alakamız dahi yok. Hocam sünnetleri kılmasam olur mu namazda denmeye başladı. Öğlenin sünnetini kılmasam olur mu? İkindiyi kılmasam olur mu diye sorular gelmeye başladı artık. <clears throat> Bu kadar uzaklaştık Resulullah Aleyhisselam'dan. Ama hepimiz mahşere denk geldiğimizde o Havz-ı Kevser'inden içmek için sıraya gireceğiz. İnşallah bizi kovmaz. İnşallah o Havz-ı Kevser'inin başında bizi kovmaz. Allah bizi öyle bir şerden muhafaza etsin. Evet, üç. Kur'an'ı okudunuz ama onunla amel etmediniz. Bunlar benim sözüm değil ha, İbrahim bin Ethem'in. Hani bana kızmayın yani. İbrahim bin Ethem'e kızacaksanız kızın. Kur'an'ı okudunuz ama Kur'an'la amel etmediniz. Artık Kur'an da okumuyoruz biz. Kaç kişi biliyor burada Kur'an okumayı? Kaç kişi tecvid biliyor, kıraat biliyor?
Kaç kişi Kur'an'ın hükmüyle amel ediyor? İşte vaazın başında başladık, söyledik. Bir mal sahibi olmak için Kur'an'ı ayaklarımızın altında çiğniyoruz bankaya giderken. Sen bil ki o banka yolunda giderken Kur'an'ı ayaklarının altında çiğneye çiğneye gidiyorsun. Kredi çekmekten bahsediyorum. Maaş çekmeyi söylemiyorum. Biz de bankadan maaş alıyoruz. Söyleyecek çok şey var da bu frenlemiş halim yani. Frenlenmiş halimiz. Dört. Allahü Teala'nın nimetlerini yedik. Habire hambulu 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 yedik. Fakat onların şükrünü yerine getiremediniz diyor. Nimetleri yediniz ama şükrünü yerine getiremediniz. Elhamdülillah demekten başka yaptığımız bir şükür yok bizim. O kazandığın mallarının zekatını vermek senin şükrün, vazifen. Beş vakit namazı kılmak nasıl vazifense tarladan, maldan, altından, dolardan, eurodan kazandığın paranın zekatını da vermek senin şükrün. Ama yapmadık işte. Beş, şeytan sizin düşmandır dediniz. Şeytan sizin için düşmandır dediniz. Ona muhalefet etmediniz. Ne zaman muhalefet ettik? Çoluğa, çocuğa, toruna, tombalığa düğün kurarken bile şeytana arkadaşlık ettiniz. Çalgılı, çengili, içkili, kadın erkek karışık düğün kurdunuz. Şeytana muhalefet etmediniz. Ya el alem nedir'i düşündünüz, Allah nedir'i düşünmediniz. Onu söylüyor İbrahim bin Ethem. Altı, cennet haktır dediniz ama onun için çalışmadınız. Şu cami bak ağzına kadar doldu pandemiyle. Pandemi olmasa yine dolardı. Bu cuma namazı. İkindiye gel, şurada beş tane adam yok. Cennet için çalışmadınız. Sadece bir kariyer için, yirmi beş yıl çalışıp da emekli olacağı bir iş için çoluğunuza çocuğunuza harcadığınız paranın, zamanın, anlayışın onda birini, binde birini İslam için, Kur'an için, cenneti için harcamadınız. Salih amel yapmadınız. Onu söylüyor yani. En iyi okulda okusun da iyi diploma alsın, alsın da iyi kariyer olsun dediniz. Ya şöyle iyi bir hocaya göndereyim de çok iyi bir Kur'an okusun, iyi bir fıkıh bilsin, hadis bilsin demediniz. Demediniz. Yedi, cehennem haktır dediniz ama ondan kaçmadınız.
Günahları yığdık yani omuzumuza. Ben günahlarımı böyle pay etsem bütün ülkeye, hepinize yeter. Allah beni affetsin. En başta beni affetsin. Amin deyin ya. Sonra da hepimizi affetsin. Ya amin desenize. Hoca cehenneme mi gitsin istiyorsunuz siz? Amin deyin ya. Kurtarın beni. Sekiz. Ölüm haktır dediniz ama onun için hazırlanmadınız. Sanki hep burada kazık kakıp yaşayacakmışız gibi yaşıyoruz. Hiç gitmeyecek gibiyiz. Ölümü kendimize yakıştıramıyoruz. Ölüm bizim doğmak kadar bir gerçek başımızda var olan ama unutuyoruz. Sadece buraya aklımızı ve kalbimizi çevirdiğimiz için helal haram tanımadan mal biriktiriyoruz. Dokuz. Uykudan uyandınız, insanların arıp ayıplarıyla uğraştınız fakat kendi ayıp ve kusurlarınıza bakmadınız. Görmüyor musunuz hepimiz ne kadar kusurluyuz? Fiziken değil. Fiziken kusurlu biri yoktur. Allah nasıl yarattıysa öyledir. En güzelidir. Ama huylarımız, ahlakımız ve kendimize bir bakın ne kadar eksiyiz, kusurluyuz. Hep de başkasını gördük biz. On, ölülerinizi defnettiniz ama onlardan asla ibret almadınız. Ben çok ölü gömdüm. Çok cenaze böyle önümde yattı. Bu camide anlattım bir yıl önce. Ben cenazeden biraz yola çıkıp vaaz edeyim dedim akraba evinde. Adam kredilerin faizleri düştü, tam araba alınacak zaman dedi. Ağzımı dahi açamadım. Vallahi böyle söyledi. Cenaze böyle ayağımın dibinde yatıyordu akrabamız. Ya görüyorsunuz mu hayat bu kadar dedim. Öbürü de döndü dedi ki benim sözümü çiğnedi. Dedi krediler dedi düşmüş, araba alınacak tam zamana dedi. Kulağına ben de yanımda ya duydum. Tüh, Allah cezanı kaldırsın senin. Yazıklar olsun. Şu ölüden de ibret almadın. Bu kadar mı Allah'tan koptun be? Bu kadar mı Kur'an'dan uzaklaştın? Kalbinin yerine taş mı koydun sen? Hiç mi vicdanın sızlamadı ben de böyle olacağım diye? Herif hala faiz peşinde. Mezarlıkta gömüyoruz da bu hepinizin adeti. Çıkışta acaba pide mi var? Lokum mu dağıtacak diye konuşuyor. Pide varsa ayranla hoşuna gidecek çünkü. Allah bize yaşadıklarımızdan ibret almayı nasip eylesin. İmanla ölmeyi, Efendimizin ve Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna alnımızın akıyla çıkmayı bize nasip eylesin. Buradaki mahcubiyetler hiçbir şey. Allah bizi ahirette mahcup etmesin. El Fatiha.